Herkese selam arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. İbrahim Çelikkol ve eşi Mihre Çelikkol'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Başarılı oyuncu İbrahim Çelikkol ve eşi Mihre Çelikkol'a dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Mihre Çelikkol ve İbrahim Çelikkol çiftine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.